Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire sürekli ekrandan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar takipçimin hesabını inceleyeceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok ısrar var incele incele diye. Arkadaşlar ben hemen tanıtmak istedim arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Daha çok böyle videolar için aşağı taraftan kanala abone olmayı, video like, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olun yani. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sadece bir beş saniyenizi ayıracaksınız. Bu kadar. Bir şey kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Evet hemen uzanmayalım, isterseniz uzatmayalım arkadaşlar. Hemen böyle kasaya geçiş yapalım. Şöyle. Ya da ilk karakterden başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Alo var.
É hora do show.
Alok varsa iyi, tamam.
En iyi olmak için en iyisine ihtiyacın var.
C R yedi de var.
My friends call me
Şöyle arkadaşlar ben böyle hemen tanıtayım. Siz bakın. İyi arkadaşlar, karakterleri falan iyi.
My friends call me Hat-Trick.
Olmuş yani arkadaşlar, para yüklenmiş hesaptır. Şöyle ben hepsini böyle şöyle tanıtayım. Güzel hesap yani arkadaşlar. Yani güzel hesap. Şöyle her şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada üç bin abone çok az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Şöyle alalım.
Şöyle şu var iyi. İyi arkadaşlar. Arkadaşlar like butonunu yapıştırın lütfen. Böyle siyah tişört falan var. İyi bir like patlaması istiyorum. Güzel hesap yani. Arkadaşlar bu arada elimde iki tane satılık hesap var. Almak isteyenler Instagram'dan hemen ulaşabilir. Bana D M'den. Yani arkadaşlar satılık dediğim yani hesaplar benim değildir arkadaşlar. Arkadaşlarımın. Sat dediler, ben de tamam. Şöyle ben hemen tanıtayım sizlere arkadaşlar. Ayakkabılarına bakalım. Şöyle. Ayakkabıları iyi arkadaşlar. Şu ayakkabı güzel arkadaşlar ya. Almanızı tavsiye ederim. Şu da. Şöyle kostümlere bakın. Bir de şu var arkadaşlar. İyi. Şablonları iyi var arkadaşlar ama almamış yani. Aynen. Şöyle ortak yerine girelim arkadaşlar. Ortak yerinde şu köpek var. İyi, bunun ismi neydi? Köpeğin ismi neydi ya?
Kedi var arkadaş, köpek var. Panda var. Ve arkadaş şu var. Yani güzel bu. Kuşanalım ya bunu. Bunu neden kuşanmamış? Koleksiyona girelim. Şurada hareketlerini sayalım arkadaşlar. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyi arkadaşlar, yani hesaba göre iyi. sekiz. Şu arabası var. Şu var arkadaşlar. Şu var. Ejder, siyah ejder. Oo bak, ejderha çantası güzel bu. Şurada. Elit basların ki bunlar. Arkadaşlar şu an izleyenler like atabilir mi? Yani rica ederim lütfen. Like atın yani. Emek veriyoruz bu kadar. Atmayanların da arkadaşlar canı sağ olsun. Bir şey demiyorum. Şuradaki avatarı böyle tanıtayım. Hepsini tekrar tekrar şey yapamam. Bayrak şöyle. Şurada şu an herkese var galiba. Evet, şimdi silah bölümüne geldik. Silah bölümü önemlidir. Aynen. üç tane M dört var arkadaşlar. Şöyle iyi. Güzel. A K'leri bir A K güzel. Bir M dört, M on dört aynen. Scar, iki Scar var arkadaşlar. İyi. Şunlar galiba yok. Bir tane şundan var. Bir tane şu var. Şu yok. Şundan iki tane var, iyi. Şu şöyle. Ölüm anonsu galiba. Aynen. İki tane şu an doksan dört var. S M G'lere geldik. U M P yok. M beşe geldik. dört tane M beş var arkadaşlar. İyi. Yükseltmiş. Şu var bir tane. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. O M P kırk severim. Bana kobra çıkmadı. O kadar çevirdim. Çıkmadı. İki tane şöyle M P kırk var. Bir kobra zaten. Kobra çok iyi. Level dört. Bir tane P doksan var. Arkadaşlar izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Üç tane şu Thompson'dan var. Millet şanslı ya. Benim hesap bana bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şundan var.
Şöyle siz zaten görüyorsunuz. Şu var. Şu güzel. Bir katana var. Şöyle bitti galiba arkadaşlar. Şöyle şu profile de girelim bakalım. Arkadaşlar profilde şöyle güzel. Kafa vuruş oranına da bakalım arkadaşlar. Kafa vuruş oranı elli yedi arkadaşlar. İyi. Güzel. Birlik zaten bizim birlik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olmayı, video like, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, kendinize iyi bakın. Bay bay.